Daha önce seçim öncesinde de çok kıymetli Aksaraylı hemşerilerimize gezdiğimiz mahallelerde, köylerde, beldelerde, ilçelerde sorulan soru şuydu: Siz de diğerleri gibi gittikten sonra biz unutacak mısınız dediler. Biz de Cenab-ı Hak izin verdiği müddetçe biz sizleri unutmayacağız ve köyünüze, kasabanıza, beldenize geleceğiz dedik. Bugün de Armutlu'dayız. Burada Armutlu'da benim çok değerli dostlarım var, okul arkadaşlarım var. Bunlardan bir tanesi de Emre kardeşim. Emre kardeşim ve diğer muhtarım da buna şahittir. Buraya benim 4. veya 5. gelişim. Takdir edersiniz ki Aksaray'ın Sarıyahşi'sinden Eskil'e, Gülağacı'ndan Güzel Yurt'una, Sultanhanı'na 8 tane ilçemiz var. Gönül her gün buraya gelmek ister ama meclisteki çalışmaları da dikkate alınca öyle bir imkanımız olmuyor. Gözden ırak olsak bile biz gönüller beraber diyoruz. Biz Armutlu seviyoruz, Aksaray'ı seviyoruz. Muhalefet partisiyiz. Ancak sorunları meclis kürsüsünde dile getiriyoruz. İlgili makam ve mevkilerden bu sorunların çözümü için ricacı bulunuyoruz. İşte muhtarımızla da devamlı istişare halindeyiz. Kanal problemimiz vardı. İnşallah Mart ayında muhtarımızın büyük çaba ve gayretleriyle başlayacaklar. İhalesi yapıldı. Bir de burada ev yapmak için arsası olmayan vatandaşlarımızın, muhtarımızın takip ettiği bir arsa problemi var. Onun yazısı da Çevre ve Şehircilik Bakanlığı'nda. İnşallah biz gittiğimizde o yazıyı takip edeceğiz. Yani akıbeti nedir, ne değildir. İnşallah kısa zamanda Cenab-ı Hakk'ın rahmeti, bereketi, yağmur vasıtasıyla Aksaray'ımızın, Armutlu'nun üzerinde olur. Gerçekten kurak bir mevsim yaşamaktayız. Ben Armutlu hemşerilerime, Aksaraylı hemşerilerime bu vesileyle en kalbi duygularla sevgi ve saygılarımı sunuyorum. Allah hepinizden razı olsun.